Evet sevgili öğrenciler, yedinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Şimdiden hepinize başarılar dilerim. İlk bölümde boşluk doldurmalar var. Yukarıdaki boşluklardan uygun olanları doldurmamızı istiyor. Hak ve hukuku gözetmek, her şeye hakkını vermek, her şeyi yerli yerinde yapmak anlamlarına gelen kelime adalet. Birinci boşluğumuz adalet olacak. İkinci de kişinin davranışlarını denetleyip sınırlaması, kendini kontrol edebilmesine öz denetim denir. Üçüncü cümlemiz, kişinin gerek maddi gerek manevi varlığını gereksiz yere tüketmesine ve harcamasına ısraf diyoruz. Üçüncü boşluğumuz israf. Dört, bir kişinin görevinin bilincinde olması ve onu aksatmadan yerine getirmesine sorumluluk diyoruz. Son olarak da kişinin yardım yaparken ihtiyaç sahibi olan yakın çevresinden, akrabadan başlaması esastır. Boşlukları sıraca tekrarlayalım. Adalet, öz denetim, israf, sorumluluk ve e, akraba. İkinci bölümde doğru yanlış sorularımız var. Peygamberimiz hayatı boyunca doğru sözlü olmuş, şaka bile olsa yalan söylememiştir. Doğru. Üçün, ikinci cümlemiz, yardımlaşmanın çok olduğu toplumda zengin ve fakir arasında ekonomik fark daha da açılır. Yanlış. Sevgi ve saygı sayesinde toplumdaki birlik ve beraberlik artar, hoşgörü ortamı oluşur. Doğru. Dördüncü cümlemiz, Semud kavmi peygamberlerin uyarısını dinlemeyerek Allah'ın gönderdiği dişi deveyi kesmiştir. Doğru. Son olarak insanın elinde bulunduğu imkanları tasarruflu kullanmasına israf denir. Yanlış. Yani doğru, yanlış, doğru, doğru, yanlış olacak. Üçüncü bölümde hac ibadetine niyetlenen kişinin yapması gerekenleri sırayla yazınız diyor. Burada yapılması gereken çok şey var ama gruplamaya çalışalım. Birinci de niyet edip ihrama girmesi. İkinci de Kabe'yi tavaf etmesi. Üçüncü de Arafat ve e, Müzdelife'de vakfe yapması. Dördüncü de Mina'da şeytan taşlaması. Beşinci de kurban keserek hac görevini yerine getirmesi olarak sıralayabiliriz. Tekrarlayalım. Birinci de niyet ve ihram. İkincisi tavaf. Üçüncüsünde Arafat ve Müzdelife vakfesi. Dörtte Mina'da şeytan taşlama. Beşte kurban kesme olarak yapabiliriz. Dördüncü bölümde eşleştirme soruları var. Semud kavmine peygamber olarak gönderilen kişi C'deki Hazreti Salih olacak. Peygamberimizin bir kişiye verilen en hayırlı şey olarak tanımladığı kavram E'deki ahlak olacak. Üçüncü cümlemizdeki ihrama girerken hacıların okuduğu duaya E, telbiye duası deniyor. Dördüncü cümlemiz Kabe'nin etrafında bir kere dönmek şart olacak. Beşinci ve son cümlemizde şeytan taşlamanın yapıldığı yer Mina. Yani şıklarımızı tekrar yapacak olursak C, E, D, B ve A olarak sıralanıyor. Çoktan seçmeli sorularımız var on tane. Şimdi onlara bakalım. Yukarıdaki hadis-i şerifte bahsedilen güzel ahlak hangisidir? Güçlü kimse insanları güreşte yenen değil, bilakis öfke anında kendisine hakim olandır. Burada öz denetim B şıkkı. İkinci cümlemizde, sorumuzda yukarıda verilen hangi kurbanın etinden onu kesen ve ailesi yiyemez? Akika, adak, şükür kurbanı. Burada sadece akika kurbanı yalnızca ikide olan şık, bu hayvanın, bu kurbanın eti yenmez. Doğru cevabımız A. Üçüncü e, sorumuz aşağıdaki davranışlardan hangisi bu hadise uygun değildir diyor. Hadisimizde Peygamberimiz sizin en hayırlınız, e, hayırlı olanınız, ahlakça en güzel olanınızdır diyor. Burada doğruluk. Üçüncü sorumuzun cevabı uygun değildir diyor. Özür dilerim. Sabır, adalet, doğruluk uygun olur. İftira uygun değildir. Üçüncü sorumuz B şıkkı. Dört. Yukarıdaki üç kavramı aşağıdaki şıklarla eşleştirdiğimizde hangisi dışarıda kalır diyor. Say, Safa ve Merve'de yapılır. İhram, mikat sınırında yapılır. Kurban, Mina'da kesilir. Dördüncü sorumuzun cevabı C şıkkı. Beşinci sorumuz. Peygamberimiz yukarıda sözünden hangi kavrama önem verdiğini öğrenebiliriz diyor. Allah'a yemin ederim ki sen ey Mekke, Allah'ın yerlerinin en hayırlısısın. Allah'ın yerleri arasındaki en sevdiğim sensin. Eğer ben senden çıkarılmasaydım asla kendiliğimden çıkıp gitmezdim diyor. Burada Peygamberimizin vatanseverliğinden bahsedilmiş. Altıncı sorumuz, Peygamberimiz yukarıda sözüyle hangi ahlaki ilke konusunda dikkatli olunmasını istemiştir? Dikkat edin, hepiniz çobansınız ve hepiniz sürünüzden sorumlusunuz. İnsanların başında bulunan yönetici de çobandır ve sürüsünden sorumludur. Altıncı sorumuzdaki e, öğütlenen kavram emanet. Emanete ihanet edilmemesi gerektiği. Yedinci sorumuz, yine bir hadis verilmiş. Bu hadise göre verilen işlemde aşağıdakilerden hangisi uygun davranılmış olur? Suç işleyen kızın Fatıma da olsa cezasını ellerimle veririm. Burada adaletten bahsediliyor.
yedi. sekizinci sorumuz, yukarıda bir tablo verilmiş. Bu tablodaki değerler ve ilişkili olduğu ayetler verilmiştir diyor. Buna göre tablonun doğru olabilmesi için hangi değerlerin yer değiştirmesi gerekir? Adalet, doğruyu getiren ve onu onaylayanlar var ya, gerçekten takva sahibi onlardır. Sorumluluk, bilmediğiniz şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsinden, hepsi ondan sorumludur diyor. Sabır, ey iman edenler, sabır ve namazla yardım dileyin. Gerçekten Allah sabredenlerle beraberdir. Dürüstlük, de ki Rabbim adaletle davranmayı emretti. Burada yanlış olan iki kavram adaletle dürüstlük yer değiştirmesi gerekiyor. Doğru şıkkımız C'de bulunuyor. dokuz. Bu yıl hem hacca hem umreye gitme fırsatı bulan Kamil ve Havva aşağıdaki ibadetlerden hangisini ortak olarak yapmamışlardır? İhram ortak, say yapmak ortak, tavaf ortak, yalnız şeytan taşlama sadece kurban ibadetine özel. Yani yanlış olan şık C. Son sorumuz, sizin en hayırlınız insanlara faydalı olanınızdır diyor. Bu hadis, e, bu hadisi ilke edinen bir kişinin aşağıdaki davranışlardan hangisini yapması beklenemez diye sorulmuş. Akraba ve komşularına iyi davranması gerekir. Karşılaştığı kişilere selam vermesi gerekir. E, eşyalarını kimseyle paylaşmamasını yapmaması gerekir. Doğru ve adaletli davranması. Yani yanlış olan şık C. Hepinize başarılar dilerim gençler. Sevgiyle kalın. Hayırlı günler.